Merhaba çocuklar. Zeynep Adanın elindeki dinozor e, vidaları vidayla yapılmış bir dinozor.
Kaybettim.
Yapmalı bozmalı, yani yap boz gibi bir şey düşünün. Hepsini, e, bütün vidaları çıkartacağız.
Kaybettim.
Bu dinozoru bozacağız ve tekrardan kendimiz yapacağız.
Kaybettim.
Yapma yavrum, gel. Yaz gel. Yaz dur. Ee, ver. Tornavida nerede?
Tamam.
Tornavida ver anneciğim. Hadi abisi tornavidayla çıkart bakalım. Dinozoru bozalım. Becerebilecek misin? Dönder böyle. Bak ben bir tane deneyeyim anneciğim. Bak şöyle. Dur otursun bak şöyle. Bak tornavidayı çocuklar şöyle çıkartıyoruz. Bir dakika. Ters elim olduğu için beceremedim. Böyle herhalde çıktı. Bir saniye. Çek elini anneciğim.
Bir saniye.
Yapamadım. Şimdi gördüğünüz gibi bunu çıkartıyoruz böyle. Çıkmadı.
Ben.
Çıktı şimdi. Şimdi bunları yaz verir misin anne? Biraz getir. Tut sen. Tut anneciğim. Yapma Zeynep Ada. Bak şimdi şöyle şunu çıkartacağız. Gördün mü anneciğim? Bu da çıktı.
Burası bozuldu. Hepsini adamı vermiş.
Evet bak çıktı. Gördünüz mü çocuklar? İki tane ayağını çıkardık.
Koydum.
Şimdi diğer ayaklarını çıkartacağız.
Koydum ya.
Hepsini çıkartıp kendimiz takacağız bunların.
Annene. Annene.
Bu da çıktı Yaz. Sıra en son ayakta.
Anne da versene bir. Versene.
Ne anneciğim, tornavidayı mı al? Dur bir saniye, al bakalım. Herhalde bu da çıktı.
Bir saniye.
Çocuklar gördüğünüz gibi bütün ayaklarını çıkarttık. Kuyruğu kaldı. Kuyruğunu çıkartacağız şöyle şuradan. Bir de şuradan ağzını falan çıkartacağız. Boynunu.
Al.
Sonra kendimiz takacağız. Ver bakalım.
Bu ayakları
Şurası sanırım. Şurada şunu çıkartacağız. Kuyruğu çıkacak. İnşallah birleştirebiliriz ya.
ne?
Evet. Ne oldu? Bu çıkmadı. Niye çıkmadı bu? Hmm. Bu çıkarsa bütün parçası dağılacak. Onun için bunu geri takacağım çocuklar. Şöyle geri takacağım bunu. Bu çıkmasa da olur yani.
Çıkmasana.
Evet, bu çıkmasa da olur Yaz.
Seni kaybedeceğim.
Oyun içinde oyun oynayan Yaz.
Kaybettim.
Yaz hadi ayaklarını birleştirelim. Yapma Yaz. Hadi Yaz birleştirelim ayaklarını.
Hayır.
Bir taneyi birleştirdim. Sonra sıra bunda.
Ay, tornavida gitti. Evet çocuklar, siz de böyle oyunlar seviyorsanız bu tür oyuncaklar alıp yapıp bozabilirsiniz. Bunu genellikle Miraç seviyor. Çünkü Miraç bu konuda daha iyi. Yağız'ın. Yağız daha bilmediği için aslında Yağız bunu yapamıyor. Ama Miraç çok güzel yapıp bozabiliyor. Tamamdır anneciğim, açayım. Miraç çok güzel bozup yapabiliyor. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi geri yapıştırdık. Ve dinozorumuz şöyle gösterelim. Tam oldu.
Ben şu kadar olamadı bunda.
Bu da bırak Yağız.